Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzun konusu hareket ve kuvvet olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan dokuzuncu sınıf fizik kazanım kavrama testi on dört olacak. Bildiğiniz üzere sevgili arkadaşlar iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçte güncellendi tüm testlerimiz. Şu an en güncel testlerimiz de bunlar. Önümüzdeki yirmi dört, yirmi beş, iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altıda da muhtemelen bunları kullanacağız. Güncelleme olursa ben o güncel hallerini de zaten sizinle paylaşırım arkadaşlar. Hepsini buraya link koyuyorum. Oynatma listelerinde hepsini sırasıyla bulabilirsiniz arkadaşlar. Konu anlatımlı. Aynı zamanda biliyorsunuz sizlere çalışma soruları ve çalışma defterleri de dağıtıldı. Aynı zamanda tekrar testleri var biliyorsunuz. Tekrar testleri. Ve aynı zamanda M E B mobil soruları da var. Özellikle tekrar testleri de. Onların da linklerini koyuyorum. Buradan bakabilirsiniz. Kuvvetle öneriyorum arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Söylediğim gibi arkadaşlar ben de şimdi size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soru der ki Bismillah. Fizik biliminde yer alan konum ve yer değiştirme kavramları için lep, lüp, lüp yargılarından hangileri her ikisi için de doğrudur? Öncelikle ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir Türkçe ters, dersi veriyoruz. Her ikisi içinde diyor ya. İçinde kelimesi böyle yazılır. D ayrı yazılır arkadaşlar. İkisi için dahi doğrudur. Evet, bunu da değindiğimize göre devam edebiliriz. Konum ve yer değiştirmeden bahsediyor arkadaşlar. Konum için dokuzuncu sorumuz var. Şahane bir soru olmuş. Konumu burada çok çok daha güzel anlayacağız. Ama ben sana gel yine burada kısaca bahsedeyim. Konum, yer değiştirme. Bir de biz ne biliyorduk arkadaşlar? Alınan yol. Bir hareketli şu noktadan başladı. A noktasından. Hareketini sürdürüyor. Bakın kıvrıldı, kıvrıldı, gitti, gitti, gitti. Şurada durdu. B noktasında durdu. Sevgili arkadaşlar bu arkadaş şu A referans noktasına göre B'ye geldi. Bu arkadaşın konumu budur. Konum vektörü çizilir ve konum vektörü budur. İşte budur arkadaşlar. Yer değiştirme nedir? Yer değiştirmede arkadaşlar bu arkadaş bu kadar yol tepti ancak yer değiştirmesi sadece A'dan B'yedir. Bakın yer değiştirme vektörü de aynısıdır, aynıdır. Ve birimimiz nedir arkadaşlar? Metredir. Temel bir büyüklüktür, uzunluktur. Budur. Şimdi okuyalım. Türetilmiş mi büyüklük mü? Hayır. Uzunlukla söylüyorum. Temel bir büyüklüktür. Vektörel büyüklüklerdir. Evet, ikisi de arkadaşlar. Konum vektörü de yer değiştirmede. Çünkü konumda sen bir yön bildirirsin. Yer değiştirmede de. Nereye göre ve nereye? Doğuya mı, batıya mı, kuzeye mi, güneye mi mutlaka yön bildirirsin. Vektör için ayırt edici özelliğimiz neydi? Hangi yöne? Hangi yöne sorusuna cevap veriyorsak o bir vektörel büyüklüktür.
Birimleri aynıdır. Evet, ikisi de uzunluk ve metre. Santimetre de dersin, kilometre de dersin ama S I'ye göre, yani standart, e, uluslararası standartlara göre metreydi biliyorsunuz temel büyüklük. iki ve üç diyoruz arkadaşlar bu soruya ve güle oynaya ikiye geçiyoruz gönül rahatlığıyla. iki der ki bak yine e, yer değiştirme vesaireler. Şekildeki bir yarım daire şeklindeki pistte K noktasından aynı anda koşmaya başlayan Ali çembersel. Ali böyle gidiyor. Mehmet ise doğrusal. Mehmet ise buradan gidiyor. M. Aynı anda aynı anda L noktasına geliyor. Yani bu arkadaş T kadar süre harcadıysa bu arkadaş da T kadar süre harcıyor. Sevgili arkadaşlar, Ali ve Mehmet'in hareketleri ile ilgili olarak aşağıda verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Bakalım. Her ikisinin de aldığı yol eşittir. Arkadaşlar alınan yol birinci de söyledim zaten. Bakın Ali bu kadar yol aldı. Mehmet ise bu kadar yol aldı. Aş, gün kadar aşikar bu bu arkadaş bu arkadaş eşit değil. Bizimle değilsin. Her ikisinin süratleri eşittir. Arkadaşlar sürat neydi? Sürat alınan yol bölü zamandı. İkisinin de zamanı aynı ancak bakın alınan yollar farklı. Zaten alınan yollar eşit olsaydı süratleri de eşit olurdu. Birbirini aynısı cümleler neredeyse. Ali'nin hızı Mehmet'in hızından büyüktür. Arkadaşlar hız neydi? Hızımız toplam yer değiştirme bölü geçen zamandı. Geçen zaman aynı. Sevgili arkadaşlar ikisinin de yer değiştirmesi. Yine birinci soruda konuştuk. Yer değiştirme vektörleri budur. İkisinin de yer değiştirmesi aynıdır arkadaşlar. Yer değiştirme K L uzunluğu kadardır. Süreleri de T kadardır. Ali'nin de Mehmet'in de sevgili arkadaşlar hızları eşittir. Farklı değildir. Mehmet Ali'den daha fazla yer değiştirmiştir. Hayır. Bakın K'dan L'ye gittiler. İkisi de aynı yer değiştirmeyi yaptı. Her ikisinin de hızlarının büyüklükleri eşittir. Aha da işte burada seninle zaten analiz etmiştik. Doğrudur. üç ile devam edelim. Günlük hayattan örnek verilen lep, lüp, lüp hareketlilerinin doğru sınıflandırılması aşağıdakilerden hangisidir? Neler vardı arkadaşlar? Dönme, titreşim, öteleme hareketlerimiz vardı. Rüzgar türbinlerinde kanatların hareketi. Arkadaşlar tabii önce rüzgar türbinlerini de bilmek lazım. Rüzgar türbinin kanatlarımız şöyle, bu çizdiği yörünge tabii ki. Hani böyle devasa şeyler görüyoruz ya yollardan geçerken falan. Üç tane şey rüzgar e, türbinleri dönüyor dönüyor arkadaşlar. Bak dönüyor dönüyor diyoruz. Ne hareketi yapıyor? Dönme hareketi. Bir numara dönme hareketi yapıyor.
Güzel. Daha sonra sarkaçlı saatin yaptığı hareket. Sarkaçlı saati gördünüz mü hiç bilmiyorum sevgili arkadaşlar. Şurası saat kısmı şöyle uzunca bir şeydir. Şurada da bir top vardır. Bu arkadaş şöyle döner sarkaç. Tabii şurayı tam çizmedik şöyle. Döner durur. Yani döner durur derken şu hareketi yapar. Salınım hareketi yapar. Arkadaşlar sürekli aynı hareketi yapan. Biz bunu çalışma defterlerinde bak çalışma defterlerine söyledim ya, orada çok uzun uzun konuştuk arkadaşlar. Bu hareket bizim titreşim hareketimizdir. Periyodik aynı yerden geçiyor duruyor, aynı hareketi yapıyor arkadaşlar. Yayından çıkan ok. Hop, yayından çıktı, gidiyor, gidiyor, gidiyor. Nasıl bir hareket yapıyor arkadaşlar? Öteleme. Bu arkadaş buradan buraya ulaştı. Öteleme hareketi var. Buyur sana da öteleme. Diyarbakır diyoruz. Çalışma sorularında çok çok detaylı yapılmış. Onlara da dediğim gibi bakın arkadaşlar. Bu hareketler hakkında. Hatta şimdi bu da onunla alakalı. Orada bununla ilgili pek çok soru var detaylı. Futbol topunun yuvarlanarak ilerlemesi. Bungee jumping yapan sporcu. Bungee jumping hiç yaptınız mı ama televizyondan görmüş olmalısınız. Bir de arkadaşlar Giant Discovery adlı Luna Park aleti. Ben hiç duymamıştım bu arkadaşı. Böyle bir aletmiş ve muhtemelen bu arkadaş tam turda atıyor sevgili arkadaşlar. Giant Discovery. Ee, yoksa cevaplarda onu söylemiyor zaten. Ee, olmazdı. Tam turda attığını kabul edeceğiz. Ha, tam tur atıyor ama bu arada ne yapıyor arkadaşlar? Salınım hareketi de yapıyor. Bir böyle gidiyor, geliyor, geliyor. Gondol da derdik biz, gondol. Bu gondolun dışında Giant Discovery dediğinde tam turda atıyor demek. Görselde birden fazla hareketi aynı anda, bak birden fazla hareketi aynı anda gerçekleştiren cisimlerin hareketlerinin sınıflandırılması hangisi gibidir? Futbol topunu çok iyi biliyoruz arkadaşlar. Futbol topu nasıl? Döne döne, yuvarlana yuvarlana, bak ok da çizmiş. Bazen Ronaldo vurdu mu dümdüz gidiyor değil mi? Hiç dönmeden gidiyor. Nasıl gidiyor Allah bilir onu da. <laughs> Fizik bilimi açıklamaya çalışıyor dermişim. Espri yapıyorum. Arkadaşlar döne döne gidiyor. Bak hem dönme hareketi yapıyor hem de bulunduğu yerden buradan şuraya ilerlemiş oluyor. Ne oluyor? Öteleme. Hem dönme hem öteleme hareketi yapıyor arkadaşlar. Bakalım dönme, öteleme, öteleme, dönme. Futbol topu öteleme ve dönme hareketi yapar arkadaşlar. Bu ikisini işaretledim. Bungee jumping yapan bir arkadaş. Bakın bungee jumping yapan vatandaş korkusuzca şuraya gelir. Şöyle bir yere aşağıya doğru bir bakar. Dizleri bir titrer değil mi? Sonra kendini atar. Hop, ne yaptı? Bakın öteleme hareketi yaptı. Buradan buraya bir gitti. Daha sonra ne olur arkadaşlar? Bu bağlandığı şey lastiktir. Sonra yukarı aşağıya böyle zıplama hareketi yapar. İşte o da nedir? Titreşim hareketidir arkadaşlar. Titreşim hareketi yapar.
Biz bunu sarkaçlı saatin hareketinde de gördük. Demek ki ayırt edici özelliğimiz bu gondol olacak. Gondol dedim, Giant Discovery. Bakın bu hem dönme hareketi yapıyor arkadaşlar. Öteleme var mı? Hayır. Çünkü bu arkadaşın ağırlık merkezine göre baktığımızda arkadaşlar dönme yapıyor ama öteleme yok. Yerinde duruyor. Ama bu arkadaş hem dönüyor hem de dönmediği durumda da şurada şu hareketi yaparak titreşim hareketi yapıyor arkadaşlar. Evet, C'yi işaretliyoruz gönül rahatlığıyla. beş numara der ki bir dikey kalkış yapan, yapabilen V T O L. Arkadaşlar hemen size genel kültür bilgileri de verelim. Bu İngilizce bir kelime. Vertical. Vertical demek dikey arkadaşlar. Bakın dikey. T take off, şu V T O and late landing derler arkadaşlar. Take off kalkış demek, landing de inme demek arkadaşlar. Dikey olarak e, kalkan ve inen e, araçlar. Hadi bunu da anlatmış olduk, V T O L. Otonom model uçak yüz yirmi metre yukarı havalandıktan sonra, şimdi yüz yirmi metre havaya çıkmış. Güzel. Sonra yatay hareketi süresince yerden yüksekliğini sabit tutarak. Şimdi yüz yirmi metre yukarıya çıktı. Şimdi orada bir hareket yapıyor. Önce seksen metre kuzeye, sonra rüzgarın etkisiyle kırk metre doğuya sürüklenmiş. En son yüz on metre güneye hareket etmiştir. Buna göre otonom hava aracının havalanmaya başladığı andaki referans noktasından en son bulunduğu noktaya olan yer değiştirmesi kaç metredir? Tam bir üç boyutlu düşünme sorusu arkadaşlar. Ben size anlatmaya çalışacağım. Bakın öncelikle şu oluyor. yüz yirmi metre yükseldi bu arkadaş. Doğru mudur? Doğrudur. Şu noktaya geldi. Daha sonra arkadaşlar bu yüksekliği değişmeden şöyle şu seviyeyi düşün. Bu seviye <clears throat> hep yerden yüz yirmi metre yükseklik, tamam mı? Olup biten burada. Şimdi burayı sana ayrıca çiziyorum. O şurayı şimdi şu tepeden bakıyoruz. Yukarıdan bakıyoruz. Tamam mı? Yukarıdan baktık. Bu cismin de kaldığı geldiği yer burası olsun. Yukarıdan bakıyoruz şu an. Buradan baktım, tamam mı? Şu taralıyı çizdim. Şu noktada bu arkadaşın yerden kalktığı yer. Sen şu an burada şu çizimde göremiyorsun ama burası yüz yirmi metre yükseklikteyiz. Şu an yüz yirmi metre yükseklikte bir halının üzerinde düşün. Ee, şey gibi bir halı. Böyle çok upuzun. Futbol sahasından bile büyük. Şimdi ne olacak? Yüksekliği sabit tutuyor. seksen metre kuzeye. Bak bu arkadaş seksen metre kuzeye gitti. Kuzey burası değil mi? Doğrudur öğretmenim. seksen metre. Daha sonra rüzgarın etkisiyle kırk metre doğuya. Hop şuraya kırk metre geldi. Doğu yönü burası biliyorsun. Evet, kırk metre.
Daha sonra da arkadaşlar en son yüz on metre güneye. Gel hop. Bak seksen burası, otuz daha gel. Tam da buraya geldi. Burası da yüz on metre. Şimdi bana diyor ki en son geldiği durumda ki yerine göre ne kadar yer değiştirmiştir. Arkadaşlar şimdi ben şunlara şuraya A noktası diyeyim. Şu arkadaşa B noktası diyeyim. Bak burası B noktası, tamam mı? A noktası da burada. Son bitirdiği yere de C noktası diyeyim. Önce B C'yi bir hesaplayalım sizinle. Bak böyle anlatım daha güzel oldu. Arkadaşlar B C'yi hesaplayacağım. Bunu hesaplamak gayet kolay değil mi? Bakın şu çizgiyi çektiğimde burası kırktı ya. Burası da kırk olur. yüz on tamamıydı. seksen burasıysa buraya kaç kalır? otuz kalır. Bir şey dikkatinizi çekti mi? otuz, kırk, elli. O meşhur üç dört beş üçgeninin on katıymış. Bilmiyorsan da Pisagor yaparsın. otuzun karesi kırkın karesi arkadaşlar bin altı yüz artı dokuz yüz iki bin beş yüz yapar. iki bin beş yüzün karekökü de Pisagor bağıntısından elli yapar. Şimdi arkadaşlar ben sana bak A B C üçgenini çiziyorum. Bu arkadaş şurada bir de ne yaptı? Ee, elli metre yol aldı. Bak şöyle burası diktir değil mi? Şuradan görürsen. Şurası yüz yirmi metre dik. Burası da elli metredir. Sana sorulan da bu uzunluktur. Şu uzunluktur yani. Değil mi? Tam da diktir işte. Burada ne görüyorsun arkadaşım? üç dört beş üçgenini gördün. Burada da beş, on iki, on üç üçgenini görüyorsun. Yani beş, on iki üçgeninin on katı. Yok değilse yine al ellinin karesini, yüz yirminin de karesini al. Ee, bu arkadaş altmış dokuz, ee, on altı bin dokuz yüz yapar yani. on altı bin dokuz yüzün karesi, kareköküdür bu arkadaş. Anlaştık değil mi arkadaşlar? üç boyutlu düşünebilme sorusuymuş. Gayet de güzel tasarlanmış. yüz otuzu işaretler, polemiğe girmeden altı ile devam edelim. O referansı, O noktası referans noktası olmak üzere K L N P noktalarında hangilerinin konum vektörünün büyüklüğü en fazladır? Bak sorunun özeti ne biliyor musunuz arkadaşlar? K L N P'lerden hangisi O'ya en uzak? Soru o. Çünkü referans noktan dedi ya, birinci soruda konuştuğumuz üzere dokuzda da konuşacağız dedim ya. Aynen o. O'ya en uzak kim? Zaten gözle baktığında bile M'nin en uzak olduğunu görüyorsun. Bak L, K, M. M'nin K'dan da L'den de uzak olduğunu görüyorsun. Ha, ama emin olmak için ne yaparız arkadaşlar? Bak mesela O N'ye bak. O N uzunluğu. Ne yaparsın? Bak iki birim, iki birim. ikinin karesi, ikinin karesi toplarsın sekiz. Alırsın karekökünü iki kök iki olur.
Kök sekizden değil mi? Kök sekizden iki kök iki. Ya da kök sekiz yazalım daha güzel çünkü kıyaslayacağız. O P'ye bak. O P'ye. O P'yi çizdiğimde sevgili arkadaşlar bir birim, iki birim, karesi dört, karesi bir. Burası da kök beş. O L iki birim, köklü olduğu için hani kıyaslayalım diye bunu da kök dört yaz. O K, O K zaten O N ile aynı görüyorsun sevgili arkadaşım. iki birim, iki birim, bu da kök sekiz. O M'ye bakarsan hemen görürsün. O M bakın iki birim, üç birim. Hemen dik üçgen yaparsın. Dik üçgen candır. Sen bir geometri sorusunda dik üçgen gördün mü kalkır oynarsın yani. Yani böyle birilerine sarılasın falan gelir yani. O derece güzel, kıymetli bir üçgendir. Çok şey biliriz hakkında. ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, kök on üç oldu. Ve şimdi avaz avaz bağırıyor. M noktası en uzakta benim. Niye avaz avaz bağırıyor? Çünkü en uzakta ya, sesi duyulsun diye. yedi ile devam ediyoruz arkadaşlar. Çok güzel, çok seviyorum bu soruları. Arkadaş A, B, C, D, E yolunu izlemiş. Buna göre aracın hareketi sonunda aldığı yol x bir, yer değiştirmesi de x ikiymiş arkadaşlar. x bir bölü x iki nedir? Alınan yol neydi arkadaşlar? Hadi x bir diyelim hatta buna. x bir. Alınan yol bütün teptiği yol. sekiz, iki, dört, üç topla on, on dört, on yedi. on yedi metre. x iki neydi sevgili arkadaşlar? x iki yer değiştirme. Yer değiştirme vektörünü çizeceğim. Bu arkadaş buradan buraya gelmiş. Ben işte bu uzunluğu bulmalıyım arkadaşlar. Bu arkadaş buraya nasıl geldi? Kaç metre? Ne yapıyoruz? Hemen dik üçgen teşkil ediyoruz arkadaşlar. Dik üçgen, bak yine kalkıp oynayasın geldi. altıda konuştuğumuz üzere. Dik üçgen candır. Bak sekiz metre burası şuraya kadar B'ye. B ile D'nin e, dikey uzaklığı da dört. Burası ne oldu arkadaşlar bu durumda? on iki metre oldu. E burası zaten bir üçün var. Bir de iki var helalinden. Bir beş metrede burası oldu mu? Oldu. Ne yapıyor? Bağırıyor. beş, on iki, on üç. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Ben yıllarca böyle özel üçgenleri falan bilmiyordum. beş, on iki, on üç falan. Şöyle yapıyordum. Şuraya x diyordum. E, x karışmasın. A diyordum. A'nın karesi Pisagor yapıyordum. Hipotenüsün karesi beşin karesi artı on ikinin karesi diyordum. Bu yirmi beş, bu yüz kırk dört.
yüz altmış dokuz diyordum A kare. E kimin karesi e, altmış dokuz? on üçün. Sonra e, yapa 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 dedim ki ya ben bu beş, on iki, on üç zaten öyle de öğretiyorlar. beş, on iki, on üç üçgeni. Geçmiş olsun. Burası da on üç arkadaşlar. Yani Pisagor yapıyorum diye de yüksünme. Yap yani. Sen doğrusunu yaptıktan sonra zamanla öğrenirsin. Ya ben bunları bilmiyorum. Şey değil, eksiklik değil. Tamam mı? beş, on iki, on üç üçgenini bilmemek, üç, dört, beşi sonradan öğrenmek, yedi, yirmi dört, yirmi beşleri öğrenmek, sonradan öğrenmek arkadaşlar bunları bir eksiklik değil. Kazanım ayrıca. Düşünsene bak ne güzel yeni bir şey öğrenmiş oluyorsun yani. Ee, bu bölü bu demişti. on yedi bölü on üç diyoruz. D şıkkını işaretliyor. Keyfimize bakıyoruz. sekiz numara. Diyor ki şekildeki K ve L araçları aynı anda belirtilen yönlerde harekete başlayıp O noktasında karşılaşıyorlar. Bak maviş araç böyle gitmiş. Sevgili sarı araç da böyle gitmiş. Sarıya benzeyen araç. Buna göre K ve L araçların hareketleri ile ilgili löp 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 kesinlikle doğrudur. Hangileri? Alınan yol. Arkadaşlar bir kere kesinlikle diyor. Burada kesinlik olmadığı gibi vatandaş da zaten dikkat edersen yamuk yumuk çizmiş. Şu sarı daha uzun yol alır. Ee, buraya aynı anda geliyorlar. Tamam, T süreleri aynı yani. Arkadaşlar sarının aldığı yol daha fazla. Alınan yollar eşit değil. Hatta kesinlikle değil yani. Yer değiştirme. Çize çize şey olduk değil mi arkadaşlar? Bak sarı da buraya geldi. Mavi de bu hareketi yaptı. Yer değiştirmeli tam işte bu kadar. Burası yer değiştirme vektörü arkadaşlar. Yer değiştirmeleri bu kadardır. Doğrudur. Sürat. Sürat neydi sevgili arkadaşlar? Alınan yol bölü zamandı. E, zamanları eşit, alınan yollar farklı. Kesinlikle eşit değildir. Okey. O zaman yalnızca iki diyoruz. O zaman gelsin şu dokuz. Bak bu dokuzu beğendim. Konum vektörünü güzel anlatan bir şey. Yani referans noktayı. Bir yol üzerinde şekildeki gibi K L N M noktaları tanımlanmıştır. Buna göre yol üzerinde hareket eden e, cisim için löp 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 yargılarından hangileri doğrudur? L noktası cismin hareketi için referans noktası ise, arkadaşlar referans noktası dediğin o noktaya göre demektir. İse X K L X K L konum vektörüdür demiş. Nasıl yazmış? Bak X K L neredesin sen? Şuradasın. Doğru mu? Yanlış arkadaşlar. Neden yanlış? Çünkü bu bahsetmiş olduğu L konum vektörü olduğuna göre K'ya gittiğinde X L K şeklinde yazmalıydı. Bu arkadaşın referans noktası K'dır arkadaşlar. Bakın K'dan başlamış, L'de bitirmiş. Bunun referans noktası K'dır. L değildir. Şimdi diğerlerini de göreceğiz zaten. Çok daha güzel anlatıyor. Bu anlaşıldı değil mi? K'dan L'ye çiziyor isen şu konum vektörü sevgili arkadaşlar K'dan L'ye gitmiş demektir. Referans noktası başlangıç noktası olan K'dır. Cisim M noktasından harekete başlayıp L'yi noktasını bitirmişte bak konum vektörü, yer değiştirme vektörü M L'dir. Evet sevgili arkadaşlar, kesinlikle öyledir. M'den L'ye. Bak M'den L'ye gitmiş. Hem konum vektörü budur hem de yer değiştirme vektörü budur arkadaşlar. M N'yi çizmiş bu sefer. Bakın M N'yi çizmiş. M'den N'ye. Bakın M'den N'ye. Konum vektörü ise M noktası cismin hareketi için referans noktasıdır. Evet. Başlangıç noktası M'dir. Doğrudur. İlk yazılan harf zaten referans noktamızdır. iki ve üç diyoruz dokuza da. on numara gelsin. Şekilde A B C D şeklinde kare bir tarlanın taralı kısmı tel örgülerle çevrilmiştir. Tarlamız var. Tel örgülerle çevirdik. <clears throat> Aynı anda Aybel bir yönünde, Gazel de iki yönünde gidiyor. Buradan Aybel ve Gazellere selam söylüyoruz arkadaşlar. Güzel isimler. Ee, tarlası bütün tabii bütün arkadaşlara selam söylüyoruz. İsmi Aybel ve Gazel olmayanlara da selam söylüyoruz. Şimşek olanlara mesela <laughs> ismi Şimşek olan var mı bilmiyorum aranızda ama benim adım Şimşek biliyorsunuz. Evet, aşamasının e, sınırları aşmadan arkadaşlar. Yani sadece sınır boyunca yürüyecek, sınırca. Açmadan yürüyüp aynı anda E noktasında buluşuyorlar. Yine aynı anda buluşmuşlar arkadaşlar. Aybel böyle, Gazel böyle. En hızlı kim söylersin bana değil mi? Gazel daha hızlı. Çünkü daha uzun yol almış, görüyorsun. Buna göre nokta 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 yargılarından hangileri doğrudur? Okuyalım. Aybel ve Gazel'in yer değiştirmeleri eşittir. Arkadaşlar buradan çıktılar. Buraya geldiler. İşte ikisinin de yer değiştirmesi budur. Yer değiştirme vektörleri budur. Doğrudur. Ee, ikiyi okudum. Gazel'in aldığı yol Aybel'in aldığı yoldan fazladır. Az önce söyledim zaten. Bakın bu arkadaş A D kadar gitti. Sonra şu kadar daha gitti. Sevgili Gazel kareydi ya. Zaten A D kadar gitti. Bakın arkadaşlar şununla şunun toplamı zaten yine bir kenar. İki tane A D bir de üzerine bu kadar gitti. Tabii ki Gazel'in aldığı yol çok daha fazla. Gazel'in hızının büyüklüğü Aybel'in hızının büyüklüğünden fazladır. Doğru mu? Yanlış. Arkadaşlar hız neydi? Delta X bölü T idi. Bak zamanları aynı. Aynı yanda buluştular. Konu, yer değiştirmeleri de aynı. Hızları aynı olur. Hocam hızları aynı olur mu ya? Bu daha çok yol aldı. İşte bak oradaki sürat arkadaşlar. Espri yapıyorum tabii. Bu onuncu soruya gelmişsin hala bunu biliyorsundur yani. Süratleri farklı. Oysa hızları aynı. Çünkü hız dediğimiz şey yer değiştirme bölü geçen zamandır.
Aa, bir dakika, büyüklüğü fazladır. Bunu hayır dedik canım. bir ve iki. Diyarbakır. Bir dakika ya. bir ve iki deyip C'yi, D'yi işaretliyorsun. Şimşek sen de. Hayret bir şeysin. Evet. on bir ile testi tamamlayalım. Ha, bu da enteresan. Şurada çözüveririm. Dairesel bir pistte sabit süratle dolanmakta olan bir hareketli üç bölü iki tur döndüğünde. Arkadaşlar üç bölü iki nedir? bir buçuktur değil mi? Bak üçü ikiye bölersen bir buçuk çıkar. bir buçuktur. Bunu hep e, aklının köşesinde olsun. Şöyle bir şey yapmış. Bu arkadaş buradan başlasın. Geldi. Tam tur attı. Bir buçuk tam karşıda durdu değil mi arkadaşlar? İşte burada. Bu arka B noktasına geldi. Merkezde burası olsun. Döndüğünde yer değiştirmesinin büyüklüğü x bir. Bak yer değiştirme x bir. E, aldığı yol x iki olduğuna göre x bir bölü x iki nedir? Arkadaşlar yer değiştirme. Bu arkadaş dairesel bir pist dedi. Yarıçapımıza R diyelim. Burası da R. Yer değiştirme ne kadar arkadaşlar? Ee, hatta buna x bir diyelim. Bakın R, R, iki R kadar yer değiştirdi bu arkadaş. Harika. Peki aldığı yol ne? Bakın arkadaşlar tam bir tur döndü. Tam bir çevre. Bir de yarım tur döndü. Pi'yi de üç al dedi. Çevre neydi sevgili arkadaşlar e, çemberde? iki pi r idi. Ve bu arkadaş üç bölü iki tur döndü. Yani iki çarpı pi'yi üç alalım. R'miz var. Bir de üç bölü iki tur attı. bir buçuk tur attı. Hop şu ikiler sadeleştik. dokuz R oldu arkadaşlar. x iki bu da. Toplam aldığı yolda bu arkadaşın ee, dokuz R oldu. E bana neyi soruyordu? x bir bölü x ikiyi soruyordu. iki R bölü dokuz R. R'lerle vedalaştık. Buyur sana iki bölü dokuz D'yi verdik. D'yi de işaretledik. Güzel. Sevgili arkadaşlar söylediğim gibi çalışma soruları, çalışma defteri ve tekrar testlerine de mutlaka bakınız. Çalışma soruları, çalışma defteri ve tekrar testleri. Hatta M E B Mobil var arkadaşlar. Ben sizinle olsam ona da bakarım. Çoğu arkadaş bilmiyor. Benim kanalımda bulabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.